Sen şapkan mı değişmiş, ben mi yanlış görüyorum? Evet değiştirdim. Sıkıldım kırmızı şapkadan oğlum. Ben de yalan. Ben değiştiremiyorum ama annem izin vermiyor. İyi değiştirsin de gözü de. Yok değiştiremiyorum, annem izin vermiyor söyledim. Yani sen yaparsın yapar. Lan beni dövme lan. Dövme lan beni. Sen de fenasın ha. Nokia robotunun parçalarını ne, ne zaman getireceksin lan? Getirdim. La. La bana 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 bana. Konuşma. Sinirleniyorum bak. Sinirleniyorum bak. Sinirleniyorum. Sinirleniyorum. Sinir. Sinir bak. Anlıyor musun sinir? Oğlum bu kadar parça mı olur lan? Evet bu kadar maalesef. Bunların hepsi neden rengi aynı? Ne bileyim işte. Boyutlar da aynı. Yaptım mı? Evet bak. Bir tane şöyle vurayım. Bak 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 bak. Aynı boyutta. Dur. Şöylesine seni göstereyim. Bak. Şöyle.
Daha önce hiç bu kadar gerilmemiştim.
Bak. Boşluk gibi görünüyor yani. Sanki birleştirmişsin kara bir şey bak ama aynı değil. Ha şimdi görelim. Yapalım o zaman. Yapalım yapalım. Sonunda yaptık be. Evet lan. Saatlerimizi harcadık ama biraz tipsiz. Evet doğru ya. Silah falan yok. Ya biraz zayıf şimdilik. Ama silahlarımızı zaman zaman takarız. Du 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 du. Ne oldu buna? Dön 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 dön. Deliriyor bu galiba. Bu öyle ya. Biraz dans seven. Du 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 da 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 da. Da da da. Boş ver onu. Tamam. Ne yapıyorum? Neden bilmek istiyorum? Beni al bana. Hı? Ben alırım, ben alırım, ben alırım. Gel al bizi. Şimdi gel bakalım, şimdi gel bakalım. Ben düşüyorum ama. Ee, o zaman ne yapalım? Sizi gezdireyim mi? Gezdir, gezdir, gezdir. O zaman hadi atlayın. Tamam. Hmm, oğlum düştüm lan. Evet ama ne zaman silah takacaksın ha? Roket takarım benim, beni. Bir de buralarıma silahlar takalım kolumun üstüne. Ne yaptı? Ne değil lan. Şura kafama da tapancalar. Oğlum biz onları düşünüyoruz. Akıl okuyabiliyor lan bu.
O yemek yine yemek. Kim yiyor lan yemek? He, bizim şu robot var ya. Evet. Orada yemek yeme sesi mi var lan? Evet. Lan. Lan ben senin ta... Kavga etmeyin, kavga etmeyin. Oh. Oha. Tez döndü lan. Nasıl döndü lan? Oo, uçtu. Oh. Buna jetpack takalım mı lan? Lan oğlum düzel lan. Hmm. Gitti Nokia lan. Şimdi yok bir şey yok. Bunda biraz deli. Bunu aktifleştirme da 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 da. O. Yarışa yapalım, götürelim mi lan biz bunu? Oy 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 oy. Havada biraz. No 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 no. üç yüz bin kilometre hızına yetişildi. Uçuşuyor. Oo, roket modu aktifleştirildi. Uzaya doğru gidiliyor. Gidilemedi. Hız zayıfladı. Hız fazlalaştı. Hız zayıfladı. Oğlum biz bunu televizyondan görüyoruz da çok fena lan bu. Hmm. Oğlum hız çok hızlandı. Hızlandı. Uzaya gidiyoruz. Oğlum bu nereden uzaya gitmeyi biliyor lan? Uzaya gidiyor patik. Şimdi nana tut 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 tut. Oğlum robot ne kadar kötü lan. Lan kötü deme lan, çok hızlı ama biraz belimi acıttı lan son robot gelince. Çocuklar o sahneyi kapattım mecbur çünkü bilemiyordum yani ne zaman yetişir belki. Ya belki geçireyim sonsuza kadar bu böyle gidecek. Haritada zaten sonsuz. O yüzden yani ne yapalım? Bu kadar oldu yani. Hem de kanalıma iki yıl, iki yıl önce atsam bile yani kanalıma o zamandan beri de video paylaşmıyorum yani.
Bu yıl başladım video paylaşma. O yüzden yani elimden bu kadar geliyor. O zaman devam edelim. O zaman biz bunu birine verelim. Birine, birine bilelim. Hop. Ben tutun. Ben tutundum. Sen de tutun. Tutunuyorum. Uçacaksa. Hadi gittik o zaman. Hadi hadi hadi, nerede lan bu? Şimdi one two three four. Neden yavaş lan? Neydi elementine fazla oldu lan bu galiba. Hızlandık lan. Bunu şöyle yapalım. Ne oldu? Oğlum ne kadar hızlı lan bu? Ne kadar hızlı? Şuradan bir yemek yiyecek ver de. Şöyle yani doyalım lan. Ben yemek sesini doyuyorum falan. Bunu da öyle koştum. Çok iyi gitti lan. O zaman bunu biz, biz dolduralım artık ya. Çok gittik zaten. Uzakta olsak bile evimize yetişiriz herhalde. Ben düştüm senedir. Nokia hizmetinizde olacak. Sizi koruyacakım. Silahlarım olmasa bile yumruklarımla sizi koruyacakım. Düt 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 düt. Şöyle kırayım şunu şöyle. Koluna bir şey oldu lan. Kolu kırıldı. Kolu mu kırıldı? Evet, çok fazla ağırlık oldu. Ay lan ne oldu lan buna? Sistemi bozuldu. Nasıl yani? Yani bunun kolu düzelmeli. Düzeltmeliyiz artık. Kolunu kopartıp en iyisini takmalıyız. Tamam ya ama çok kötü olacak. Çok zaman alacak. Bir şey olmaz. Bunu yapmaktan fazla zaman almayacak. O zaman hadi yapalım şunu. Hadi yupi.
Burada bu kadar partisi gelecek çocuklar. O zaman izleyin. Like atın. Abone olun. Link de atın. Her yeni video paylaştı part gelince bakarsınız. Ama part üçte büyük bir tane şey olacak. Şuna yemek sesi, koş lan. Tamam tamam koşuyorum. <laughs> Onlar yine de konuşuyorlar orada, yani yemek falan diyorlar. O zaman video bu kadar. Görüşürüz.